Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere iki şiş ile örebileceğiniz çok güzel bir modelin yapım aşamasını anlatacağım. Elimde e, Alize'nin Şekerim Bebe Batik ipi var. Çok güzel bir ip. Renkleri de çok harika. Dilerseniz renk kodunu da gösterebilirim. Çok soruluyor bana. Buradan ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şiş numaram üç buçuk numara. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Abone olmak tamamen ücretsiz, ücretsizdir. Dilerseniz modelimizin yapılışına geçelim. Şişime ilmeklerimi atarak başlıyorum. Modelimiz üç ilmek katları artı iki ilmekten oluşuyor. Ben şimdi daha küçük bir sayıda modelimin yapılışını sizlere anlatacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi ilmek. Şurayı bağlayalım. Şimdi ben bir sıra haroşa örüp modelimi uygulamaya başlayacağım. Sizler dilerseniz altına lastik uygulayabilirsiniz. Bir sıra haroşa örüyorum. Modelimizin yapımı gayet kolay. Yeni örgüye başlayan arkadaşlarım da kolaylıkla örebilirler.
Bütün ilmeklerimi haroşa ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bir tane ilmeğimi düz ördüm. Şişimi ilmeğimden bırakmıyorum. Tekrar birinci ilmeğimden geçip ikinci ilmeğimi de düz örüyorum. Tekrar ilmeklerimi bırakmıyorum. Tekrar bir ve ikinci ilmeğimin içinden geçip üçüncü ilmeğimi de düz ördüm ve şimdi ilmeklerimi bırakıyorum. Yani üç ilmeğimden üç tane ilmek çıkartmış oldum. Şimdi tekrar aynısını yapacağız. Birinci ilmeğimi ördüm. İlmeğimi bırakmıyorum. Birinci ilmeğimin içinden geçip ikinci ilmeğimi de örüyorum. Tekrar ilmeklerimi bırakmıyorum. Tekrar içinden geçip üç tane ilmeğimi, üç ilmeğimin içinden üç tane ilmek çıkarmış oldum. Modelimizin ön yüzünde yaptığımız işlem bu. Modelimiz zaten iki sıradan oluşuyor. Yapımı gayet kolay bir model. Birinci ilmeğim, ikinci ilmeğimi içinden geçirdim. Tekrar üçüncü ilmeği de içinden geçirdikten sonra üç ilmeğimi bırakıyorum. Ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimin birinci sırası bu şekildeydi. Şimdi modelimin ikinci sırasında örgümün arka yüzündeyim. Burada bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arkada başka bir işlem yok. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Şu an daha modelim anlaşılmıyor. Biraz daha örünce anlaşılacak. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine aynı işlemi birinci sırada uyguladığımız işlemi uyguluyoruz. Bir tane ördüm, ilmeğimi bırakmıyorum. İkinci ilmeğimi ördüm. Tekrar ilmeğimi bırakmıyorum şişimden. Üçüncü ilmeğimi de örüyorum. üç ilmekten üç ilmek çıkardıktan sonra bırakıyorum. Tekrar bir tanenin içinden ördüm. İkinci ilmeğimi ördüm ve üçüncü ilmeğimi de bu şekilde.
Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İkinci sıra modelimi de kurmuş oldum. Dilerseniz bir sıra daha göstereyim. Birinci ilmeğimin içinden çıkarttım. İkinci ilmeğimi çıkartıyorum. Bu ilmeklerimi şişimden salmıyorum. Tekrar üçüncü ilmeğimi de çıkartınca bu üç ilmeğimi bırakıyorum. Birinci ilmeğimi örerek aldım. E, ilmeğimi şişimden bırakmıyorum. İçinden geçip ikinci ilmeğimi de örüyorum. Tekrar iki ilmeğin içinden geçip üçüncü ilmeğimi de ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimin arka yüzündeyim. Modelimin arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimin yapılışı bu şekilde. Modelim de ortaya çıkmaya başladı. Çok kolay bir model. Kesinlikle kesme, arttırma yok. Ve çok şık bir model. Şimdi ben kamera arkasında örmüş olduğum modelimi sizlerle paylaşacağım. Kamera arkasında örmüş olduğum modelim bu şekilde, gayet güzel, çok şık bir model. Yapımı da gayet kolay. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Bu benim kamera arkasında örmüş olduğum model. Bu da sizlerle beraber yapmış olduğum model. Şimdi bu modelle neler örebiliriz? Ee, bu modelle şal örebiliriz. Bebek örgülerinde kullanabiliriz. Büyük yeleklerde kullanabiliriz. Ee, böyle delikli bir model olduğu için merserize bluzlerimizde çok güzel olur. Atkı, bere örebilirsiniz iki günde. Çünkü çok güzel üreyen bir model. Kesinlikle sıkmıyor. Ben yaparken çok keyif aldım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bir örgü videomun daha sonuna geldim. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu kalın, hoşça kalın.